Merhaba arkadaşlar, bugün babaannemle ot biçeceğiz.
Biçeceğiz. Evet, hadi başla bakalım oğlum, nasıl yapıyoruz? Eline dikkat ediyorsun. Dur babaannen göstersin sana, öyle yap. Babaannene ver. Gölgem çıkıyor.
Böyle tut altından vur. Tut altından vur.
Anladın mı Mert?
Heh, altından vur, altından. Heh.
Oluyor oluyor. Yetenek var. Üstten tutacaksın oğlum.
Aferin benim oğluma. Güzel güzel. Altından, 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 altından. Tamam, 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 tamam. Tamam. Vur, vur, vur.
He.
Yeşil.
Evet, şeyde mi?
Tamam.
He. İyi, iyi. Ne var ne yok. İyi, onlar da işte mallarda uğraşıyor.
Tamam, tamam.
Asmalar vardı, onlar dikti.
Mert. Bak şu büyük otları biçelim.
Geçen sene asmalar vardı. Hep köklenmişler.
Isırgan otları var bak burada.
Hep köklenmişler.
Orası küçük oğlum, buraya gel.
Hadi oradan bir şey.
Hı, şuraya gel.
Kovanda vardı, vardı. Onları koyup kovanda falan.
Tut, bir altından vur, bütün aldım, bütün al.
Onlardan çıkardık. Çıkardık işte buraya.
Ha, şuradan tut.
Eline dikkat et, tut bakalım. Birazcık sakin yap.
İki tane meyve dikti. He. Şimdi geldi. Kapınca inşallah düşüyor.
Çok güzel oğlum. Şimdi biz bu otları ne yapacağız?
Kim yapacak bunu böyle?
İneğe vereceğiz değil mi?
Kim yapıyor?
Evet.
Bak şu yan tarafta inek var.
Sürmeye başlamışlar.
Ona vereceğiz, o yiyecek.
Oralarda.
Hem de tohumları sürmüş sürüyorlar ama biz evde
Tazecik süt yapacak. Maşallah nasıl ot bağlamış.
ona uğraşıyorum işte. Sen mi? Şimdi dün bir ara aradım ulaşılmadı.
Aferin benim oğluma, mis gibi ot koktu ama.
Neredeydi bilmiyorum.
Oranı ver de ben bitireyim bari.
Ne aldın? Ha, kalem.
Tamam oğlum.
Tamam, tamam, gel.
Eğlenceli mi?
Tamam.
Eğlenceli ama ısırgan otları birazcık ısırıyor.
<laughs> Onun adı ısırgan zaten.
<laughs> Getir, ver, getir, tamam.
<laughs> Faydalıdır ama ısırması.
Ver biçeyim burayı, ver. Hepten bir hatta tepelen aldı gitti.
Ay Mert, çok tatlısın ya.
Tamam ver. Ver de ben biçeyim, ver tamam. Dibinden.
Bayağı bir şey.
<laughs>
Oldu. Oldu. Hadi kolay gelsin.
Ben en iyisi böyleyim.
Tamam. Tamam. Onlar bir dövüşüyorlar.
Hoşçakalın.
Ulan sabahtan beri dövüşüyorlar.